Hoş geldiniz değerli takipçilerim. Uzun bir aradan sonra tekrardan ekran karşısına çıkıyoruz. Aslında biz başkalarının programlarına gittik. Başkaları derken de yanlış anlamayın. Onlar benim dostlarım da. Hakan Bey'in Ezber Bozan kanalına çıktım. Sizinle bir yakında video yapacağım. Çünkü yorumlarla ilgili birçok sorunuz oluyor. Ve yorumlara benim verdiğim cevaplarla ilgili sorular da var. Bunlara karşı bir çeşit açıklama niteliğinde aslında bu kanal nedir? Belki daha da önemlisi sizin merak ettiğiniz Ayhan Çakmur kimdir? Hangi amaçla, hangi misyonla böyle bir şeyi açtı, bu kanalı açtı ve bize neyi göstermek istiyor gibi sorular var. Belki bunlar için bir açıklama olabilir. Bunun haricinde geleceğe dönük projelerimiz ne olacak, ne yapacağız, onun gibi şeylerden bahsedeceğim. Tüm bunların haricinde ben size bugün apayrı bir konudan bahsetmek istiyorum. Gençken bir şekilde Üçüncü Göz diye bir kitabı alıp okudum. Beni o kafayla çok etkilemişti. Çünkü hiç duymadığım şeylerden bahsediyordu. Net bir şekilde İngiltere'de doğmuş, büyümüş ve yanılmıyorsam da Kanada'da ölmüş fakat hep Anglo-Sakson ülkelerde yaşayıp hayatı boyunca da hiç Tibet'e gitmemiş bir adam 40'lı yaşlarından sonra kalkıyor. Ben Tibet'te bir rahip lama'nın bir çeşit ruhunun buradaki dönüşümüyüm. Bakın reenkarnasyon demiyor. Bunu diyemiyor çünkü adam 1910 doğumlu. Adı sanı belli. Musluk tamircisi. Fakat bir kitap yazıyor. Kitapta korkunç bilgiler var. Hiç Tibet'e, o bölgelere gitmemiş bir adamın bilmesine imkan verilmeyecek bilgiler. Ki daha sonra eleştirmenler diyor ki bu düpedüz sahtekarlık. Bu adam o bilgileri bir lamadan almadı. O adam kadrolu olarak yıllarca kütüphanede de çalışmıştı. Kütüphanede çalışırken okuduğu kitapların arasında Tibet'le ilgili özellikle Teozofinin kurucusu Madame Blavatsky'nin kitapları da vardı. Orada Madame Blavatsky çok derin konulardan bahsederken Tibet bilgeliğini ve Tibet coğrafyasını çok iyi betimler. Okumuş olanlarınız varsa bunu bilirler. Bundan dolayı Tibet hakkında bilgisi vardı ve kafasında o okuduklarını bir çeşit canlandırdı. Daha sonra kurgu yaptı. Kurgu ne? Zaten o kurguyu birazdan size klasik bizim video tarzımızda anlatacağım. Fakat hemen başka bir şeyden bahsedeyim. O kitap beni çok etkilemişti çünkü hiç duymadığım şeylerden bahsediyordu Üçüncü Göz. Yıllar sonra ben bu gelişim sürecimde Bambaşka kaynaklardan da bambaşka şeyler öğrendim. Ve bunları üst üste koyduğum zaman üçüncü gözde okuduğum şeyler bazen nadir de olsa örtüşürken çoğu zaman tamamen zıttı şeylerle karşılaşmış oldum. Bunun üzerine kitaba karşı inanırlığım gittikçe azaldı. Zaten çok şaibeli bir durum var ortada. Neticede bir adam İngiliz musluk tamircisi ve diyor ki ben bir kaza geçirdim. Kaza da öyle çok büyük bir ölümcül kaza değil. Yanılmıyorsam merdivenlerden düşüyor. Ondan sonra böyle yarı baygınlık sürecinde bir rahip ona görünüyor ve diyor ki eğer sen müsaade edersen bundan sonra senin içine bizden bir rahip girecek ve çok bilge, önemli bir kişi girecek. Kabul ediyor ve arkasından bu süreç başlıyor. 1956 yılında bu Üçüncü Göz kitabını bastırıyor. Yayın evleri peşinden koşuyorlar çünkü çok dikkat çekici bir kitap belli. Çok da eleştiriler geliyor. Fakat kitap o günden, bakın 1956'dan bugüne kadar milyonlarca basıyor. Ülkemize de artık tanınıyor. Yani 2000'lere kadar çok az tanınıyordu fakat şu son yıllarda yayın evinin ismini bilmiyorum, vermek sakıncalı mı ama AKAŞA Yayınları'nın Demirbaş kitaplarından biridir. Rampa'nın serisi. Yani ortada bir adam var. 1910'da İngiltere'de doğuyor. İngiliz vatandaşı. 1981 yılında yani 71 yaşındayken de Kanada'da ölüyor bu adam. Bu süreç içerisinde Tibet'e hiç gitmiyor ama Tibet'i bize çok iyi anlatıyor. Çok bilgisi var o konuda. Tibet'in haricinde anlattığı şeyler zaten çok havada. Yani bunu birazdan anlayacaksınız. Nasıl havada? Mesela diyor ki biz daha önceki yaşamımdayken rehber öğretmenim bir lama ile beraber Tibet'in çok yüksek dağlarında 7 kişi ve daha sonra 10 kişilik ekipler halinde ilerledik. Orada bizi karşıladılar, bize bilgiler verdiler. Daha önce atom bombaları atılmış falan gibi şeylerden bahsediyor. Tadını kaçırmamak için anlatmıyorum ama onlar alıyorlar bu 7 kişilik ekibi kendi uzay araçlarına koyuyorlar. Bildiğimiz hani uzay aracı ve bunu tarif ederken kendisi çok hoş tarif ediyor. Diyor ki bildiğimiz diyor bizim yemek yediğimiz tabaklar gibiydi fakat iki tabak üst üste konmuş gibi bir araç düşünün diyor. Yani bildiğimiz uçan disklerden bahsediyor ya da UFO'lardan bahsediyor. Bunun içerisine biz bindik, beraber seyahat ettik. Fakat o seyahat sırasında galiba merkez kaç kuvvetini yenmişlerdi. Çünkü biz hızımızı da anlayamıyorduk. Fakat çok hızlı bir şekilde aslında gidiyorduk ve geziyorduk. Neyi geziyorduk? Şimdi buraya gelelim. Tibet'in üzerinde o kadar hızlı gezdik ki 3-4 günde getiremeyeceğimiz yerleri biz gezebildik diyor bu uzay aracıyla. Ve çok enteresan şeyler gördük. Bunun haricinde şimdi burada olay bitiyor. Madame Blavatsky olayı da bitiyor. Çünkü adam Ay'a gidiyor. Ayın karanlık yüzüne gidiyor. Sonra Venüs'e gidiyor. Ve daha nice şeyler var. Ben Raflarımın arasında 1960'lardan 70'lerden kalma Ruh Dünyası gibi dergilerden ciltletilmiş halde zamanında bulduğum kitaplardan şans eseri okurken geçenlerde tekrar karşıma geldi. Ve dedim ki aramızda bunları bilmeyenler varsa onlar için de bir vesile olur. Bu sefer görsel olana çok hakim olamayacağım. Çünkü adamın bize anlattığı şeylerin görselini ben size yapamam. Öyle bir görsel yok. Öyle şeylerden bahsediyor ki artık siz kendiniz göreceksiniz. Görsel konusunda çok zengin olmayan bir video ile karşılaşacaksınız bu sefer. Bunun haricinde ilginç şeylerden bahsediyor. İnanır mısınız, inanmaz mısınız? Bu tamamen size kalıyor. Fakat hani düşüncelerinizi etkileyebilmek için iki tane şeyi yan yana koyuyorum ki siz bunu kendiniz muhakeme edesiniz. Bir, reenkarnasyona inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? Bu sizin sorununuz. İki, ruhlar başkalarının içine girebilir mi? Bu apayrı bir sorunsal. Üçüncü bir şey. Önümüzde bir çok somut bir şey var. Dalay Lama'ya 2006 senesinde ödül töreninde diyorlar ki siz diyorlar Tenten Tibet'te kitabının yazarı Belçikalı yazara ışık ödülünü verdiniz. Ve bu kutsal ışık ödülünü verirken o röportaj sırasında diyorlar ki o kitap 1960'ta çıkmıştı. Siz bunu verdiniz, nedeni ne? Diyor ki Tibet'in tanıtımı için, dünyayı o yıllarda tanıtımı için müthiş bir katkıda bulundu ve çok dürüstçe anlattı her şeyi. Gerçeğin ışığı ödülünü o yüzden veriyoruz dedi. Bir başka gazeteci Dalay Lama'ya o zaman sordu. Fakat sizin ülkenizi çok iyi tanıtan bir başka kitap daha var. O kitaptan 4 yıl önce 1956'da çıkan Üçüncü Göz, sonra İkinci Beden gibi 4 tane kitap olan Rampa dediler. Bu kitapları hiç okudunuz mu diye Dalay Lama'ya sordular. Dalay Lama evet okudum. Ne düşünüyorsunuz? Çok güzel kurgu fakat hiçbir şekilde gerçeği yansıtmadığı için biz gerçeğin ışığı ödülünü nasıl böyle bir kurguya verebiliriz ki dedi. Şimdi yani Dalay Lama, Tibet ve böyle bir adamın anlattığı hikayeyi kabul etmiyor. Zaten Batı dünyası eğer mistik, ezoterik falan gibi konulara hiç dalmamış insanlara, biraz daha hani düz giden insanlara bakarsanız bu bir roman. Çok iyi bir kurgu ve hayal dünyası diye bakılır. Edebi eser mi? Değil. Dikkat çeker mi? Çeker. Bilim kurgu mu? Ona koyamıyoruz tam olarak. Çok farklı bir seri bu seri. Tanımayanlar Lobsang Rampa'yı araştırsınlar. Hatta ismin üzerinde Thursday var. İngilizce'deki salı anlamına geliyor. Doğduğu gün salıymış. Bu adam anlattığına göre Babası Tibet'te bir bakan, annesi de çok soylu bir aileden geliyor ve bundan mütevellit kendisi de çok önemli bir mevkide, fakat seçilmiş kişilerden daha çok küçük yaşta manastıra kapatılıyor ve ailesinden o şekilde ayrılıyor. Çok enteresan bir hayatı var. Ben okurken endişeye kapılmıştım çünkü o sırada mesela kitabın bir bölümünde üçüncü gözü açmak için neredeyse tornavida gibi aletlerle bir çeşit şey yapılıyordu, çalışma yapılıyordu. Yani bildiğiniz kafatasını açıyorlar üçüncü gözü daha rahat görebilmesi için. Bu beni çok şaşırtmıştı ve bunun gibi birçok başka olay daha var. Bilmiyorum, ilginizi çekebilir diye bu eve kısıtlı kapanmış olduğumuz günlerde size bu deneyimi de yaşatmak için bu videoyu hazırlamak istedim. İyi seyirler diliyorum. Uçan daireler mi? Vardır tabii uçan daireler. Ben bunların pek çoğunu gerek yerde gerek havadayken görmüşümdür. Hatta bir defasında onlardan biriyle gezinti bile yaptım. Tibet uçan daireler için en uygun ülkedir. Dünyanın gürültü patırtısından oldukça uzaktır. İnsanların da ilmi ve dini görüşleri maddi çıkarlarından önce gelir. Yüzyıllar boyunca Tibet halkı uçan dairelerle ilgili gerçeği bilmişlerdir. Onların ne olduklarını, niçin olduklarını, nasıl çalıştıklarını ve bütün bunların ardındaki gerçeği bilir Tibetliler. Biz Tibetliler uçan dairelerin içindeki insanları ateşli arabaları içinde gökte uçan tanrılar olarak tanırız. Size şimdi müsaade ederseniz bir olay anlatayım. Bu anlatacağım tamamen doğrudur ve Tibetlilerden önce kimse bunu bilmiyordu. Hava acı soğuktu. Uğuldayan rüzgar altında donmuş buz parçaları çivi gibi elbiselerimize işlemiş, açıkta kalan derilerimizi yırtıyordu. Gökyüzü yer yer beyaz parlak bulutlarla kaplı, parlak erguvan renkteydi. Burası aşağı yukarı denizden 9000 metre yukarıda Tibet'in Changtang yaylalarıydı ve biz hala yukarılara doğru tırmanmaktaydık. 5 mil kadar aşağıda bıraktığımız son dinlenme yerimizde beyinlerimiz içinde şu ses yankı yapmıştı. Dayanın kardeşlerim, dayanın. Sis kuşağına girin. Onun ötesinde sizin için görülecek pek çok şey var. Benimle birlikte bulunan 7 lama, ki bunlar Tibet'in en tanınmışlarındandır, birçok kereler böyle telepatik komünikasyon yapmışlardı. Biz bu uçan dairelerdekilerden araçlarının sırrını öğrenmiştik.
Devamlı olarak yükseklere, daha yükseklere tırmanıyorduk. En sonunda esrarengiz sis kuşağına tekrar ulaştık ve içine daldık. Çok geçmeden geçmiş bir yüzyılın şahane ılıklığı içindeydik. Bir gün daha yürüyeceksiniz kardeşlerim. Sonra eski tipten bir araç göreceksiniz, dedi o ses. O gece bu gizli ülkenin ılık ve rahatlığı içinde istirahat ettik. O gece yumuşak yosundan yataklar üzerinde epey rahat etmiştik. Ertesi sabah uyandığımız zaman önümüzdeki bir günlük yola başlamadan evvel suları ılık bir derede yıkandık. Burada yetişen çok güzel meyvelerden yolda yemek üzere yanımıza bir miktar aldık. Oldukça doyurucu meyvelerdi bunlar. O gün akşama kadar rododendron ve ceviz ağaçları arasında yukarılara doğru yolumuza devam ettik. Bu ağaçların arasında o zamana kadar hiç görmediklerimiz de vardı. Devamlı olarak irtifa alıyorduk ve arazinin ılıklığı hala devam ediyordu. Ortalığın kararmasıyla birlikte ağaçlık bir yerde çadırlarımızı kurduk. Ateş yaktık, battaniyelere sarındık ve uyuduk. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte harekete tekrar hazırdık. Belki de birkaç millik yolumuz daha kalmıştı. Sonra birden ufkumuz açıldı. Hep beraber durduk. Önümüzde geniş ve inanılmaz bir arazi. Bazı okuyucuların inanamayacakları endişesiyle burada gördüklerimi yazmakta biraz şüpheliyim. Önümüzdeki ova bir uçtan bir uca kadar genişlikteydi. İleriki ucundan yukarılara doğru pırıl pırıl parıldayan buzla kaplı arazi sanki oradan göklere kadar uzanıp gidiyordu. Fakat önümüzdeki sadece boş bir ova değil, bunun üzerine bir de şehir harabesi yer alıyordu. Hatta binalarından bazıları hala ayaktaydı. Bazı yapılar da hemen hemen yeni gibiydi. Yakında geniş bir avlu ortasında devasa metal bir yapı vardı. Bunlardan birisi bana bizim tapınaklardaki tabakları hatırlatmıştı. Yüz yüze kapatılmış iki tabak gibi. Zannedersem bu bir çeşit araçtı. Nakil vasıtası. Yanımda bulunan rehberim Lama Mingyar Dondup, ki bu şahıs küçüklüğünden beri bizim Lobsang Rampa'nın yetiştirilmesinden sorumlu bilge bir rahiptir. Alçak sesle konuşmaya başladı. Burası yarım milyon yıl önceleri tanrıların memleketiydi. O zamanlarda dünya insanları tanrılara karşı gelerek icat ettikleri atomu parçalayan aletleriyle bütün dağları alt üst etmişler. Burada kimisi batmış, yerine yenileri çıkmıştı. O zamanlar büyük şehirlerden birisiydi burası ve deniz kenarında bulunmaktaydı. Anlattığım tektonik olaylar sonunda bu arazi üzerindeki şehir ile birlikte binlerce metre yukarılara yükseldi.
Bu patlamaların sonucu olarak dünya planeti de rotasyonunu değiştirdi. Biraz sonra şehrin içine girerek buz altındaki binaları da yakından görebileceğiz. Vadinin ılık atmosferinde buzlar hafif erir haldedir. Lama Minger Dondup'un anlattıklarını sessizce dinledik. Sözleri bitince hepimiz birden genel bir öğüt almış gibi ilerlemeye başladık. Binalara yaklaştığımız zaman anladım ki buralarda yaşamış insanlar en azından 3,5-4 metre boyundaydı. Her şey büyük ölçüler içindeydi. Burada gördüklerim bana Potala'da gizli mahzenlerde gördüğüm figürleri hatırlatmıştı. Az önce uzaktan seyrettiğimiz acayip metal araca yaklaştık. Çok büyüktü. Takriben 15-18 metre çapında bir şeydi. Yüzyılların tahribatı da üzerindeydi. Karanlık bir açıklığa doğru yükselen bir merdiven vardı. Önde Lama Minger Dondup olmak üzere arka arkaya tırmandık. Önce merdivenden o çıktı ve karanlıktan deliğin ağzında kayboldu. Arkasından ben tırmandım. Deliğe girdiğim zaman rehberim büyükçe bir salonun ortasında bir masa üzerinde abanmış bizi bekliyordu. Bu salonda metal bir yapıydı. Bir şeye dokundu ve etraf mavi bir ışıkla aydınlandı. Korku ile karışık şaşkınlığımız arasında salonun öte ucunda birkaç kişi belirdi. Bize doğru yaklaşarak konuşmaya başladılar. İçimizden ilk gelen arkamıza bakmadan gerisin geriye kaçmak olduysa da beyinlerimiz içinde işittiğimiz sesle olduğumuz yerde kaldık. Korkmayınız. Zira sizin gelişinizden haberdardık. Buraya kadar gelebilenler geçmişi de bilmelidirler. Sanki hepimiz olduğumuz yerde hipnotize edilmiştik. Hareketsiz, kaçmaktan acizdik. Hepiniz oturabilirsiniz. Zira bu biraz uzun sürecek. Yorulursanız iyi dinleyemezsiniz, dedi ses. Yan yana yedimiz birden oturduk. Hepimizin gözleri salonun karşı ucundaydı. Mavi ışık kayboldu. O kadar kesif bir karanlık içerisindeydik ki kendi ellerimizi bile göremiyorduk. Birkaç saniye sonra donuk bir klik sesiyle birlikte karşımızdaki duvarda hiçbir zaman düşünemeyeceğimiz acayip resimler ortaya çıktı. Bu resimler şimdi üzerinde bulunduğumuz şehirle ilgiliydi. Deniz kenarında bir şehir. Şehrin üzerinde birçok acayip araçlar. Daha yukarılarda sessiz sedasız disk şekilli uzay araçları süzülmekteydiler. Sahilde hafif rüzgar altında salınan palmiyelerin arasında altın renkli kumlarda gezinen dev figürler vardı. Oralarda oynamakta olan çocukların mutluluk dolu çığlıklarını da işitebiliyorduk. Caddelere ve evlere ait manzaralar gördük. Sanki bir uzay aracı içinde bir şehri yukarıdan seyretmekteydik. Bu sırada bizim uçurtmalarla havalarda dolaştığımız günleri hatırladım. Ondan sonra yerden göklere doğru yükselen bir dumanla ortalık birbirine karıştı. Sarı, pis bir dumandı bu. Sanki tanrıların nefesi dünyaya çevrilmişti.
Bulunduğumuz yerden öne doğru yıkılan binaları ve yıkıntılar arasında çırpınan insanları görüyorduk. Sonra ta uzaklardan dev bir dalga peydah oldu. Bu dalga en azından 15 ila 30 metre yüksekliğindeydi. Bütün binalar bu gelen dalga içinde kayboldu. Her taraf sarsılıyordu. Karşımızdaki resim büküldü. Tekrar ortaya çıktı. Kendi içimizde düşme hissi duyduk. Her taraf karanlıktı. Böylece bir süre ne olacağını bilmeden bekledik. Duvarda tekrar bir resim belirdi. Fakat bu sefer farklı bir tane. Şimdi karşımızda acayip bir araç bulunuyordu. Buradaki insanlar sanki devamlı olarak hizmet görmekteydiler. Araç devamlı olarak gidip geliyordu. Boyları 1,5 ila 4,5 metre arasında değişen çeşitli tipte insanlar vardı. Resim tekrar değişti. Artık dünya dışında manzaralar vardı karşımızda. Ayın karanlık yüzünü seyrediyorduk. Bu resimleri seyrederken bir taraftan da hoparlörlerden devamlı açıklamalar alıyorduk. Öğrendik ki orada bir birlik varmış. Beyaz kardeşlik. Enkarne ve dezenkarne varlıkların karışımı. Enkarne olanlar başka planetlerden gelmiş bulunanlardı. Bunların bir amacı da hayatın himayesiymiş. İnsanlar yaşlıydı. Belli ki medeniyetin en yüksek seviyesinde değildiler. Görevleri sadece oradaki insani değil fakat diğer yaratıkları da himaye etmekti. Tibet'in istilaya uğrayacağını bize bildirdiler ve istilacılar olan komünistler dünya bedeninin bir hastalığı halini alacaklardı. Önümüzdeki yüzyılda bütün yaratıklar eskiden olduğu gibi birleşeceklerdi. Tibet istila edilecekti. Fakat Tibet telepat lamaları sayesinde uzay araçları ile kolaylıkla irtibat kurmada kendine düşen rolü yerine getirecekti. Söylediklerine göre dünya bir koloni idi. Dış uzaydan gelen insanlar atomun radyasyonunun tesirlerini azaltmak üzere dünya ile ilgilenmekteydiler. Bu şekilde dünyaların kendi gezegenlerini, yani dünyayı kendi elleriyle paramparça etmelerine engel olmak istiyorlardı. Sonra biz 7 lama bir uzay aracına bindirildik ve yukarılara yükseldik. Yarım saat kadar memleketimiz olan Tibet üzerinde uçtuk. At ve araba ile kara üzerinden böyle bir gezi en azından 3 ayımızı alırdı. Bu kadar süratli gitmemize rağmen hiçbir hız ya da yer çekim artması hissetmemiştik. Atmosferden çıkıp uzaya daldık. Bu uzay araçlarının nasıl çalıştıklarını biliyoruz biz. Bu kadar süratle niçin döndüklerini de biliyoruz. İçindekilerin merkez kaç kuvvetinden niçin etkilenmediklerini de biliyoruz. Fakat bu başka bir konudur.
Evet değerli takipçilerim, 2 ya da 3 bölümde anlatabileceğim bu Lobsang Rampa serisinin ilk bölümünü şimdilik yayınlıyoruz. Sizlerden gelecek olan ilgiye göre ikinci ve üçüncü bölümü de sizlere sunacağım. Gördüğünüz gibi çok farklı şeylerden bahsediyor. Aslında günümüzde söylenen şeylerin birçoğunun kökeninin bu tip kitaplara, kurgulara ait olma ihtimali de göz önünde bulundurulmalı. Umarım beğenmişsinizdir. Sağlıcakla kalın. Ayhan Çakmur.